Biz amellerimizi menfaat terazisinde tartıyoruz. İman terazisinde tartmıyoruz. Bir örnek verelim mi abiciğim? Şimdi adam ne diyor? Ben diyor dükkanı kapatıp gitsem, namaza gitsem, müşteri geldi, müşteri kaçtı, ne olacak? Bu menfaat terazisinde tartmaktır. Peki aynı adam iman terazisinde tartarsa, ben bu dükkanı kapatıp giderim, namazımı da kılarım, benim rızkımı Allah verir. Rızkı veren Allah'tır. Rızkımız ruhumuz yaratılmadan 4000 sene evvel yazıldı. O rızık sana yazıldı. Sen dükkanı hiç açmasan da o sana yazılan rızık boğazından içeri girecek. Girecek. Rızıklar taksim edildi. Belirlendi. Kaçamazsın ondan. Bak rızıktan kaçamazsın. Pakistan'da bir tane adam namaz vakitlerinde dükkanı hiç kapatmazmış, tamam mı? Bunu bir tane Allah dostu bunun bu ahvalini üzülüp yanına gitmiş, demiş ki ayda ne kadar para kazanıyorsun? O demiş ki 10.000 rupi para kazanıyorum. Demiş ki ben sana ayda 10.000 rupi vereceğim. Ama tek bir isteğim var. 5 vakit namazını camide cemaatle kılacaksın. Tamam mı? Tamam. 10.000 rupiyi veriyor. Hatta diyor ki eğer zarar edersen de diyor cezasını kes. Tamam mı? Tamam. Bu adam bir ay boyunca camiye cemaate gidiyor. Bir ay sonunda hesaplıyor ki bir önceki aydan daha fazla para kazanmış. Hatta o adamın verdiği parayı da ona geri veriyor. Ya arkadaş bunu anlamıyorum. Bizim mantıklar bunu almıyor mu? Kapat şu dükkanı ya. Kapat arkadaş. Git şu namaza. O kepengi indir ki rızkın artsın. Ama bugün bizim kafalar almıyor. Bizim kafalar biraz man. Ne? Man kafa. Man kafalar almıyor kardeşim. Kapat şu dükkanı ya. Ne gülüyorsunuz? Gülmeyin. Man kafa. Almıyor arkadaş. Ya kapat da. Ben gelip ben kepengi indireceğim. Az kaldı yani. Kapatın gidin. Şu camileri doldurun. Rızkı veren Allah. O para senin cebine girecek. O müşteri senin evine gelir. Kapını çalar. Kardeş ben bu malı senden alacağım der. Merak etme. Namazlarımızı düzgün kılacağız. Amellerimizi yapacağız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki en kötü hırsız kimdir bilir misiniz? Namazından çalandır dedi. Sahabeler dedi ki ya Resulallah nasıl namazından çalandır? Rükûsundan çalan, secdesinden çalandır dedi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Adam bugün bir namaz kılıyor. Beşe takmış ya. Tak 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 tak. Bu ne ya? Arkadaş derdin ne? Acelen ne? Adam ben iki rekat sünnet kılıyor, dördü kılıyor, oturuyor bir de tesbih çekiyor ya. Arkadaş tesbih çekme. O dört rekat sünneti, ilk sünneti ağır ağır kıl. Tadil erken üzere kıl. Ama Allah'ın istediği gibi kıl. Şimdi Sahabiler bizim milyon dolarlarla halledemediğimiz meseleleri iki rekat namazla hallediyorlardı. İki rekat namaz. Sahabeler ne yapıyordu biliyor musunuz arkadaşlar? Bütün sıkıntılarını, bütün dertlerini, bütün meselelerini namazın peşine bırakıyorlardı. Niye? Namazın peşini ellerini açıyorlardı. Ey Allah'ım benim şu derdim var, bu ahvalimi gider. Allah'tan tuz istediler ya. Tuz, tuz. Un istediler, tuz istediler. Ölmüş çocuğunu diriltti Allah Celle Celaluhu. İki rekat namazla. İki rekat namaz. Sözüm var. İnşallah bir gün sadece sahabilerin iki rekat namazla hallettiği meseleleri anlatacağım. Unutmadım, aklımda. O da size örnek olsun. İki rekat namaz ya. Neler neler. Ama biz ne yapıyoruz? Aç kalırız. Aç kalırız ve öleceğiz. Aç kalır korkudan öleceğiz bak. Açlıktan değil ama biz bugün aç kalacağız korkusuyla öleceğiz. Yani mındar gideceğiz yani. Allah selamet versin. Dedik ya bizim bugün derdimiz ne? Bir tane daha ev alayım. Bir tane daha araba alayım. Bir arabamın modelini yükselteyim. Bir tane iPhone S8 alayım. Bir tane Samsung 10 mu çıktı? Ne çıktı? Her neyse.
X.
Ha bizim telefon takos. Hala bak 5 senedir aynı telefonu kullanıyor. Ne oldu? Öldün mü? Ne oldu? iPhone aldın ne oldu ya? Sağ şey mi yazıldı? Sağ tarafına mı yazıldı iPhone alınca? Bir tane daha daire alınca sağ tarafına mı yazıldı? He? Ne oldu? Araba alınca ne oldu yani? Ha kullan kardeş. Tamam alma demiyoruz. Al da biraz da ahirete de yatır. Tamam al ama ne yapıyor? Alıyor, daha fazla dünyaya yatırım yapıyor. Yapma bunu. Allah'a yönel. Şimdi bunlar nedir? Bunların hepsi iman meselesidir. Bu konuştuklarımızın tamamı iman meselesidir. İmanın ne kadar kuvvetliyse amelin de o kadar kuvvetli olur. Eğer amelin düşükse bil ki imanında düşüklük vardır. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifte buyurur. Kişi malım malım der. Onun malı üç şeydir. Giyip eskittiği, yiyip içtiği ve ahirete gönderdiği. Geri kalan mirasçılarındır diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ya adamın bak şimdi adamın tabutunu götürüyorlar. Daha kabristanda mirasçılar birbirine giriyor. Kavga ediyorlar. Tabut ortada kalıyor. Bak. Daha adamı gömmemişler ya. Tabut ortada kalıyor. O miras benim, o miras benim. Ne oldu? Kime ne kaldı? Sultan Süleyman'a kalmadı bu dünya. Sultan Süleyman derken Hazreti Süleyman. Peygamber olan. O da dünyanın en zengin iki Müslümandan biri. Bütün dünya onun emri altındaydı. Cinler, hayvanlar, bütün ne var ne yok, altın, gümüş hepsi onun emrindeydi. Ne oldu? Ya ne dedik? Kişi malım malım diye ağlar ama onun malı sadece amel ettiğidir. Giyip eskittiği, yediği içtiğidir. Biz dinimiz için mal, can, vakit vermemiz lazım. Ne yapacağız? Malımızı Allah yolunda alacağız. Canımızı ne yapacağız?
Gideceğiz, koşacağız, yürüyeceğiz. Nasıl koşacağız? Allah için koşacağız. Kardeşim biri ateşe mi gidiyor? Koşacaksın. Nasıl yani? Bir kardeşin sıkılmış, bunalmış, intihar edeceğim, daralacağım. Bunaldım, şöyle mi? Koşa koşa gideceksin. Koşacaksın. Onu kurtaracaksın. Amellerinle koşacaksın. İbadetlerinle koşacaksın. Tamam mı? Ondan sonra ne yapacağız? Din çalışması yapacağız. Bir de dua edeceğiz. Ey Allah'ım, ben hangi günahım sebebiyle din çalışması yapamıyorsam benim o günahımı affet diyeceğiz. Bu duayı unutmayın. Ben hangi günahım sebebiyle din çalışması yapamıyorsam benim o günahımı affet. Bak çok güzel bir dua. Allah Celle Celaluhu din çalışmasını herkese nasip etmez arkadaşlar. Tamam mı? Ve son sözümde söylüyorum. Sohbeti kapatıyoruz. Dünya sevgisi bütün kötülüklerin başıdır. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kuntum hayra ummetin uhricet linnas te'muruna bil ma'ruf ve tenhevne anil munkar ve tu'minuna billah. Siz insanlık içerisinden çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İyiliği emreder, kötülükten nehyedersiniz ve bir olan Allah'a iman edersiniz. İyiliği emret, kötülükten nehyet. Şu namazını kıl. Beni bağırttırma. Şu namazını kıl. Şu dünyaya değer verme. Ölüp gideceksin. Namazsız gideceksin. İlimsiz gideceksin. Kur'ansız gideceksin. Yazıktır ya. Ayıptır ya. Allah'a karşı ayıp ediyorsun kardeşim ya. Ya bugün sevdiğin bir adam çağırsa gitmezsen ne dersin? Ya ayıp olur ya. 40 takla atarak gidersin. Ya Allah'ı çok seviyorum diyorsun. Ne oldu? Sen Allah'ı sevmiyorsun kardeşim. Allah'ı seviyorum diyen adam namazını kılar. 2 2 daha 4 yapacaksın.